Deprem bölgesindeki tüm illerimizi yeniden ayağa kaldırmadan daha sağ ve sol kısımlarımızda boş alanlarımız mevcut.
İfade ediyor. İnşallah.
elli yıllık bir anıt ağaç, bir zeytin ağacı inşallah toprakla buluşturacak. Şimdiden İskenderun'umuza hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok güzel.
Haydi bakalım, hayırlı olsun.
Abdülkadir Bey.
Devam, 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 devam.
Gel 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 abi.
Evet, müsaadenizle Sayın Bakanım. Yine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İşte bu ağaç dikilmiş efendim.
Sayın Bakanım.
Hayırlı olsun.
Sayın Bakanım.
Başkanım.